Şu anda Family gemisindeyiz. Maalesef Tunus'ta e, kıyıda bir drone saldırısı gerçekleştirildi. Bir ülkenin karasularında tamamen insani yardım götürmek amaçlı, ablukayı kırmak amacıyla sivil bir hareket olan Sumud filosunun amiral gemisi saldırıya uğradı. Birleşmiş Milletler'in acilen harekete geçmesi gerekiyor. Bu saldırı beklenen bir saldırıydı. Ancak dünyanın gözünün önünde böyle bir saldırının gerçekleşmiş olması insanlık adına utanç verici bir şey. Birleşmiş Milletler'e üye bütün ülkelerin çok acil bir şekilde toplanmasını, bu konuyu değerlendirmesini ve aksiyon almasını talep ediyoruz. Burada bir sürü gemi var, onlarca gemi var ve daha öncesinde aynı şekilde drone saldırısı yapan İsrail şu anda uluslararası Sumud filosu amiral gemisine de bir drone saldırısı gerçekleştirdi. Tüm dünyadaki vicdan sahiplerini harekete geçmeye davet ediyoruz. Bu filoya sahip çıkın. Bu insanlık adına atılmış büyük bir adım. Buna sahip çıkılmasını istiyoruz. Birleşmiş Milletleri harekete geçmeye davet ediyoruz.